Herkese merhaba arkadaşlar ve bugün Gri Kafa kanalı ile beraber cezalı bir oyun oynayacağız.
Acı biber cezalı.
Aynen. Oyunumuzun adı Drive Ahead arkadaşlar. Ee, şimdi iki maç yapacağız.
Aynen.
Ee, bir maçta yenilen bir tane acı biber yiyecek. Hemen başlayalım.
Bakalım. Başla.
Ama bu hiç adil değil.
<laughs> Bir.
Az önce çektik de arkadaşlar, video durmadı.
Aynen.
Onda ben kazanmıştım bir tane eli. Abi oh be, son anda. Ani ölüm geliyor.
Hop. Hadi.
Abi basamıyorum.
Hop. Hadi lan.
Kaldım.
Hadi.
Kaldım burada.
Ah basmıyor. Ha, o. Lan bastı lan. Oo.
Ya. iki sıfır. Yemek istemiyorum onu.
Hadi. Uy, sen yiyeceksin o biberi. Sen. De yes. Ana hayır.
Yes be.
Lan. <laughs> Hop.
Basamıyorum. Allah. Abi bana kafamı... Allah. Allah. Oğlum hayır.
Lan buldu. Hayır. Oh be.
Ya niye kırmızı bana oldu ya?
<laughs> Buldun. Hop.
Ya.
Dört bir.
Ya abi az önce ben kazanmıştım. Ne oldu bana ya?
Bilmiyorum ama.
Oynayamıyorum.
Hadi.
Ama hiç sayılmaz bu.
Ona.
Biliyor musun? Sayılmaz.
Oo.
Ki kırmızı kazandı.
<laughs> O zaman de yapalım.
Arkadaşlar biz hemen geliyoruz.
Fark.
Döndük arkadaşlar. Şimdi webcam'i açtık. Ben hemen bir tane biber alıyorum.
Çok acı bakın zaten.
Arkadaşlar bu arada webcam bizi biraz şişman gösteriyor ama yiyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi.
<laughs>
<clears throat>
Çok iyi değil mi? Çocukta hiç boya değişikliği yok lan.
Ah. Neyse arkadaşlar, ikinci oyunda e, görüşmek üzere.
O acı değil mi lan? Ve devam ediyoruz hemen.
Hemen bir oyun daha oynayalım.
Başlayalım.
İnşallah bu sefer ben kazanırım.
Of hoppa.
Abi hayır. Hayır ya.
Of bir. Oh.
Karnım yanıyor. İş.
Hmm. Acı biber koktu lan.
<laughs> Çok pis ya. Çok.
Hayır.
<laughs> Oley be.
Bu adam bak. <laughs> Ne biçim o böyle. Hayır.
Kastı. İşte, işte bu, işte bu ne ya? Aa karnım yanıyor.
Oğlum. Bayağı değil lan.
Karnım yanıyor.
Hadi.
Abi basamıyorum, basamıyorum.
Yes. Ay basılmıyor bazen ha.
Neden? Çünkü hani ben sağa sola falan basıyoruz.
Astır.
Tam yerine basmıyoruz.
Aynen. Ay. Hadi. Of. <laughs> Uşak.
Yes be, yes.
Ay yemeyeceğim.
Bir sayı, bir sayı.
Yemeyeceğim. Uy.
Ya hayır.
<laughs>
<laughs>
Hayır, adil değil. Adil değil o. Adil değil. Adil bokunu yiyeyim abi, yapma. <laughs> Evet.
Kırmızı puan aldım. Abi nasıl?
Bokunu yiyeyim abi. Abi bokunu yiyeyim bak.
Hayır. Basamadım.
Bokunu.
İşte bu.
Hayır.
İşte bu. Hayır. İşte bu. Arkadaşlar webcam açıp geliyoruz.
Ve şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi yiyeceğim şunu. Lan. Bu ne lan?
Arkadaşlar biz şimdi yeniden başlatıp geliyoruz. Geldik arkadaşlar.
Ve geldik. Ağzım yanıyor lan. Hayır. Oha. <laughs>
Yapma bunu bana. Hayır.
Oh be. Korktum lan.
Kafama gelecek şu.
Aynen. Geber. Allah. Oh hayır.
Allah.
Boğulmak istemiyorum.
Hayır.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Hayır. İşte bu.
Hayır ya.
İşte bu. İşte bu.
Dur artık ya. Hadi. Abi hoppa. O biberi yiyeceksin. Ah.
İki sıfır.
Abi. Bokunu abi yiyeyim bak, gelme abi. Bokunu yiyelim.
Karnım yanıyor.
Aynen. Hop.
Abi şaka mı ya? Karnım yanıyor. Arkadaşlar biberler gerçekten çok acıymış.
Aynen.
Allah bomba pat.
Hayır.
İşte bu.
Oha kafama geldi lan inşallah.
Hadi abi.
Hadi. Oh yeah. En sevdiğim yer geldi. Bu ne lan? <laughs> Hadi.
Abi bilerek mal gibi gittim ya.
Oh, İnşallah yersin biberi. Yedireceğim o biberi. Hop hadi.
Abim.
Kafana geçireyim.
üç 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 üç. Olamaz.
Hadi. Hadi.
Abi.
Hayır. Hadi. Ana hoppa.
Abi ya.
Artık yiyeceksin o biberi. Lan. Hadi hadi. Hayır. Oh, kazandım. <laughs> Şimdi ve yiyeceksin.
A- arkadaşlar geliyoruz. Atıyorum arkadaşlar. Acı. Ağzım yanıyor. Midem. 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 <laughs>
Ben gördüğünüz üzere tipi. Za.
Midem yanıyor. Neyse arkadaşlar biz oyunu açıp geliyoruz.
O biberleri yedirdim sana, bir tane yedirdim.
Geldik arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyoruz.
Lan hadi.
Adil değil.
<laughs> Lan neredeyim bu? Abi ya.
Abi ben o kadar oynadım, ilk defa bu böyle bir şey oldu.
Oo, hadi. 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 Hadi.
Hayır.
Bokunu yiyeyim abi. Bak.
İşte bu. İşte bu iki sıfır.
Aha. Uf.
İşte bu.
Bu biberi sen yiyeceksin inşallah.
Uf. Sen yiyeceksin sen. Aa, hayır. Bokunu yiyeyim abi bak. Bokunu yerim vallahi.
Hayır.
Oh yeah.
üç iki.
Bu biberi sen yiyeceksin.
Ağzım yanıyor.
Havaalanına gidip yiyeceksin o biberi.
Midem.
Türk Hava Yolları.
Ne diyorsun ya?
<laughs>
Ferhat delirdi, acı biber kafasına vurdu.
Aynen. Devreler gitti.
Ağzım yanıyor.
Hayır.
Ağzım yanıyor.
Aynen. Hayır, hayır, hayır abi. Oo, hayır.
Ya oğlum sen bir kere işte bu. Açıp geliyoruz hemen.
Evet arkadaşlar ben yenilmiştim. Şimdi acı biber yiyeceğim. Lan. Aa.
Oha çok kötü kokuyor.
Ah.
Ee, arkadaşlar e, bu videomuz da böyleydi. Biraz amatör olduk.
Aynen.
Amatör bir video oldu ama e, güzel olduğuna inanıyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.